Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizi direkt soyunma odasının içine, o en gergin anlara götürüyorum. Deplasmanda 2-0 geridesiniz. Peki bir maçı çevirmek için o 15 dakikada ne konuşulur? Gelin bu geri dönüş planının anatomisini birlikte inceleyelim.
İşte devre arası düdüğü çaldığında tablodaki o soğuk, acı gerçek. Deplasmandasınız, 2-0 geridesiniz ve ilk yarıda neredeyse hiçbir şey yolunda gitmemiş. O soyunma odasındaki havayı, o baskıyı bir düşünsenize.
Şimdi bir anlığına kendinizi teknik direktörün yerine koyun. Elinizde 15 dakika var, takımınızın morali yerle bir. Onları tekrar ayağa kaldırıp maça döndürmek için ne söylersiniz? Nereden başlarsınız? İşte bu analizin kilit sorusu tam da bu.
Tabii çözüme geçmeden önce sorunu doğru teşhis etmemiz lazım. Her şey nerede ve nasıl bu kadar ters gitti? Gelin önce o ilk 45 dakikaya, o kazılan kuyuya bir bakalım.
Yani maç tam bir kabus gibi başlıyor. Düşünün, daha 4. dakikada topu ağlarınızda görüyorsunuz. Takım daha ne olduğunu anlayamadan dakika 19 skor 2-0 oluyor. Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Rakip istediğini alır almaz hemen otobüsü çekiyor. Yani tamamen savunmaya gömülüp maçı bitirmeye çalışıyor. Daha ne ters gidebilir ki?
Bir tedaviyi bulmak için önce hastalığı doğru teşhis etmek zorundasınız, değil mi? İşte şimdi ilk yarının o taktiksel otopsisini yapma zamanı. Neler yanlış gitti tek tek bakalım.
Bakın, savaşın kaybedildiği yer tam olarak burası, orta saha. Bizim merkezdeki çift pivotumuz rakibin hızına, dinamizmine bir türlü cevap veremiyor. Hep bir adım geride kalıyor. Rakip ne mi yapıyor? Hem sayımızı aşıp merkezi boğuyor, hem de o ikinci top dediğimiz seken, sahipsiz her topu bir mıknatıs gibi topluyor. Haliyle oyunun kontrolü tamamen onlara geçiyor.
Sorunu birkaç maddede özetleyecek olursak, birincisi ve en önemlisi ikinci top disiplini diye bir şey kalmamış, her seken top onların. Hücuma bakıyoruz, forvetimiz ileride tek başına adeta bir adada mahsur kalmış gibi, çünkü arkadan gelmesi gereken destek koşuları ya çok geç geliyor ya da hiç gelmiyor, sahada tam bir kopukluk var.
Tamam, kötü haberler bu kadardı. Sorunları biliyoruz. Peki ya çözüm? Şimdi anlatıyı tersine çeviriyoruz. Problemlerin içindeki fırsatları görme zamanı. İşte geri dönüş planı tam olarak burada başlıyor.
İşte bu. İlk yarıdaki o karanlık tablonun içindeki tek ışık. Geri dönüşün fitilini ateşleyecek o an. Dakika 16. Rakibin kilit oyuncularından biri, kanat oyuncusu sarı kart görüyor. İşte bu, bizim zırhtaki çatlağımız.
Ve işte soyunma odasındaki yeni görev, planın merkezindeki fikir bu. Sarı kartı olan o oyuncunun üzerine oynamak, onu sürekli topla buluşturup birebir de zorlamak, hataya zorlamak ve en sonunda o ikinci sarı kartı göstermesini sağlamak. Unutmayın, rakibi 10 kişi bırakırsak bu bambaşka bir maç olur.
Tabii hücumu düşünmeden önce daha fazla gol yememek lazım. Önce şu kanamayı bir durdurmalıyız. Gelin planın ilk kısmına, o hayati savunma ayarlamalarına odaklanalım.
Peki bu kanamayı nasıl durduracağız? Çok net iki talimatla. 1. Artık daha akıllı pres yapıyoruz. Özellikle rakibin oyun kurucusuna anında baskı. 2. Ve belki de en önemlisi, bir daha asla kontra ataktan yakalanmamak için rest-defence dediğimiz bir savunma sigortası kuruyoruz.
Peki ne demek bu rest-defence? Çok basit aslında. Hücum ederken savunmayı unutmamak demek. Yani bir bek oyuncumuz ileri çıktığında diğeri mutlaka geride stoperlerin yanında kalıyor. Böylece arkaya atılabilecek her topa karşı her zaman hazırlıklı oluyoruz. Kısacası bir nevi sigorta poliçesi.
Ve tabii ki duran toplar. Bu saatten sonra duran toptan bir gol daha yemek resmen intihar olur. O yüzden plan çok net. Hem adam adama hem de alan savunmasını birleştiren bir sistem. Arka direkte mutlaka bir sigorta oyuncumuz olacak ve penaltı noktasına sekecek topları toplamak için de her zaman orada birimiz bulunacak. Hata payı sıfır.
Evet, savunmayı toparladık, kanamayı durdurduk. Şimdi geldik işin en keyifli kısmına. O golleri nasıl atacağız? Hücum planımız ne olacak?
Hücumumuz 3 basit adımdan oluşacak. 1. Geriden 3 kişiyle güvenli bir şekilde topu çıkarıyoruz. 2. Aniden ve hızla oyunun yönünü değiştirip o sarı kartlı oyuncunun olduğu kanada topu atıyoruz. Ve 3. Son darbeyi half space dediğimiz o altın bölgeyi kullanarak vuruyoruz.
Bu half space ya da Türkçesiyle iç koridor dediğimiz terim çok önemli. Burası ne tam kanat ne de tam merkez. Savunmaların adam paylaşımında en çok zorlandığı, en çok kafa karışıklığı yaşadığı bölge. İşte biz de tam olarak o koridoru kullanarak rakibin dengesini bozacağız.
Ve unutmayın, bu bir satranç oyunu. Planın ikinci hatta üçüncü hamleleri de hazır. 60. dakikadan sonra rakip yorulmaya başladığı anda kenarlara ve orta sahaya taze kan, yeni oyuncular sokarak tempoyu bir anda tavan yaptıracağız ve maçın kontrolünü tamamen ele geçireceğiz.
Bütün bu konuşma, tüm bu taktiksel detaylar aslında soyunma odasında 3 temel mesaja, 3 kurala indirgeniyor.
İşte o üç altın kural. Her şeyi unutsanız bile bu üçünü unutmayacaksınız. 1. Her seken top bizim olacak. İkinci top disiplini. 2. O iç koridorları, half space'leri sürekli kullanacağız. Ve 3. Duran toplarda hem savunmada hem hücumda kusursuz olacağız. Bu üçünü yaparsak bu maçı çeviririz. Bu kadar basit.
Ve işte koçun son sözü, tüm felsefeyi özetleyen o cümle. Beyler, sakin olun. Önce temas ve organizasyon. Önce mücadele edin, doğru yerde durun. Bitiricilik, yani goller, zaten kendiliğinden gelecek.
Elbette. Kağıt üzerindeki bir plan her zaman mükemmel görünebilir. Ama onu sahada hayata geçirmek bambaşka bir iştir. Stratejiyle uygulama arasındaki o ince çizgi. Sanırım futbolu bu kadar büyüleyici kılan da tam olarak bu, değil mi?